Merhaba. Bugün bol delikli, efsane bir ekşi mayalı ekmek yapmaya çalışacağız. Öncelikle kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana destekçi olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Ve ekmek yapımına başlayayım ben hemen. 325 gram beyaz unum var. 200 gram suyum var. İlk önce un ve suyumu birlikte karıştırıp otoliz denilen işlemi yapacağım. Tuz ve maya koymuyorum bu işlemde. İkisini karıştırıp yaklaşık 3 saat hamurumda gluten oluşumu için bekleyeceğim. Hem çok yormamış olacağım bu aşamada hamurumu. Kendim de yormamış olacağım. Hem de çok kaliteli bir ekmek yapmış olacağız. Bundan sonrasını ben elimle toparlamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde toparladım hamuru. Bundan sonrasında kendimi çok yormayacağım. Hamurla da çok uğraşmayacağım. Şöyle hamurumu bırakacağım ben birazdan. Şöyle tezgahımda bir yuvarlayayım, güzel bir şekilde alsın.
3 saat sonra mayayı eklemek için tekrar görüşeceğiz. 3 saat geçti. Otoliz işlemimiz tamamlandı. Şimdi hamurumuzu test edeceğim ben. Şöyle elimi biraz ıslatıyorum. Hamurun şu kıvamda olması gerekiyor iyi bir ekmek için. Hamuru şöyle tutuyorum. Çekiyorum. Şöyle çektikçe şöyle açılması gerekiyor. Şöyle görüyor musunuz? Yani aslında çok yoğurmadan hamuru iyi bir hamur elde ettik. Çok kolay kopmuyor. Şimdi bundan sonra mayamızı ekleyeceğiz. Mayada da şöyle bir durum var. Benim mayam bu. Bayağı fazlalaştı bu aralar. Ekmek yapımlara verdim sanırım. Şimdi 3 tane durum var mayada. Eğer mayayı besleseydim ve dışarıda bıraksaydım, yani tam mayayı besleyeceğim zamanda kullansaydım az maya kullanacaktım. Ama şu an benim mayamı ben dün gece besledim ve direkt buzdolabına koydum. O yüzden tam kendine gelmedi. Yani genç bir maya var şu an burada. O yüzden ön maya yapmadan direkt kullanacağım mayamı. Eğer fazla ekşi koksaydı ve beslemeye yakın olsaydı bir miktar maya alacaktım kenarıya. Mesela şu an 100 gram maya kullanacağım. Öyle yapmayacaktım. 50 gram maya alacaktım. Besleyip 3 saat bekletecektim. Yani otolize başlamadan önce hem mayamı besleyecektim hem de otoliz yapacaktım hamurumu. Ama mayam şu an genç. Zaten ekşi de kokmuyor. Şu an kokusu da böyle un ve maya karışımı bir şey. O yüzden ben direkt 100 gram mayamı buradan alacağım. Şöyle artarak alalım. Şöyle hamurun mayanı da göstermiş olalım durumunu. Gayet keyfi yerinde. Ben tam bu doyumluyla besliyorum mayamı. Ölçerek gidelim. 80 gram. 100 gram. Mayamızı da aldık. Elimi bir miktar ıslatıyorum. Şöyle. Ve yaklaşık 5 dakika falan yoğursam Şöyle tezgahıma alayım ben bunu. Eğer elinizi ıslarsanız hamur elinize de yapışmaz, kalıbınıza da yapışmaz. Şimdi bunu tekrar bırakacağız. 45 dakika sonra tekrar tuz için devam edeceğiz. 45 dakika geçti. Hamurumuzu bir kez daha kontrol edelim. Şöyle çekiyorum. Evet, gluten oluşumu artık hamurda tamam.
Hamurum benim küçük olduğu için bu kapta devam etmek biraz zor olacak. O yüzden şuna geçmeyi planlıyorum. Bunu biraz ıslattım. Elimi de biraz ıslatayım ki hamur yapışmasın artık. Şimdi 325 gram un için 10 gram tuz ekleyeceğim. Tuzunu da ekledim. Şöyle tuzların üstüne biraz su serptim. Yoğurmaya başlıyorum. Son yoğurma işlemi. Bundan sonra bir daha yoğurmayacağım hamuru. Burada gördüğünüz gibi kabı ısladığım için ve elimi de ısladığım için hiç elime yapışmıyor. Şöyle de bir teknik var, onu da göstereyim yoğurmak için. Şöyle şu an hamur sert. Bunu yaptıkça hamur yumuşuyor. Şöyle kenarlarını alıyorum. Vurup yanlara doğru açıyorum. Hamur hala sert. Yumuşayınca bırakacağım. Bu da elinizle de yoğurabilirsiniz. Ama bu tekniğe alışırsanız rahat edersiniz. Öyle söyleyeyim. Şu an yumuşamaya başladı. Bence yeterli. Mayayı koyduk. Tuzu koyduk. Şimdi bir saat dinlendireceğim. Daha sonra tekrar devam edeceğim. Şimdi laminasyon denilen işlemi yapacağım. Elimi biraz ıslatıyorum. Şöyle tezgahı da ıslatıyorum biraz.
Hamur zaten artık yapışmayan bir hal aldı. Şimdi laminasyonu yapmadan önce şöyle bir şey yapalım. Bu benim laminasyon için, katlama için devam edeceğim kabım. Bunu da hazırlayalım. Biraz yağlıyorum içine. Bu hazırda kalsın. İlk işlemimiz bu. Bundan sonraki yapacağımız her işlem hamurun içine hava aldırmak. Ve açıyorum. Katlıyorum. Bu ilk katlama da sayılabilir aslında. Evet. Kabın içine alacağım bunu. Her yarım saatte bir katlamaya devam edeceğim. Toplamda 4 kere katlayacağım. Son durum bu. Ve ilk katlamamı yapıyorum. Bu birinci katlamamızdı. Yarım saat sonra tekrar zaten buralarda ufak ufak kabarcıklar çıkmaya başlayacak. Hamur da kabarmaya başlıyor bu aşamada, mayalanıyor zaten. Yarım saat sonra devam edeceğiz. İkinci katlama yapıyorum. Şöyle düzelteyim hamurumu. Üçüncü katlama yapıyorum.
Son katlamamı yapıyorum. Bundan sonra sepete koyacağım. İlk önce tezgahımı bir miktar unluyorum şöyle. Hamurumu tezgaha bıraktım. Şimdi hamurumu çok yine söndürmeden şöyle alıyorum. Böyle yaparak bir spatula yardımıyla hamurun altına bunları da böyle sokabilirsiniz. Şöyle açılmaması için elinizle ufak dikişler atabilirsiniz. Bunlara dikiş deniliyor. Son şeklini veriyorum artık. Mümkün olduğunca bastırmıyorum hamura. Evet, son şeklimiz bu. Şimdi şöyle çevireyim ben hamuru. Buralarda açıklar kaldı. Buraları hemen elimizle bastırıyoruz. Zaten kolay yapışacaklar birbirlerine. Aynı şekilde bu tarafı. Hamurumuz böyle.
Burada da benim kalıbım var. Bunun üstüne ben pirinç unu dökmüştüm. Bu taraf alt tarafına geleceği için burasını da unluyorum. Bunu da üstüne döktüğümde pirinç unu yok, normal beyaz un var. Sadece kalıbıma döktüğüm yerde pirinç unu var. Nazik bir şekilde hamurumu kalıba bırakıyorum. Burada da alt tarafta bir açılan yerimiz var. Buraları da kapatıyorum elimle. Bu şekilde ekmeğimi buzdolabına bir poşetin içine koyacağım. Buzdolabında normalde 14 saat ya da 12 saat 14 saat arası beklemesi uygun. Bu şekilde kalabilir. Ekmeğimi de temiz bir poşete koyuyorum. Ağzını bağlıyorum. Bu şekilde buzdolabıma koyuyorum. Ekmeğimi buzdolabından çıkarttım. Buzdolabında yaklaşık 14-15 saat kadar soğuk fermente oldu. Şimdi yağlı kağıdın üzerine ters çevireceğim ben. Böyle bu şekilde aldım. Biraz unluyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle biraz dağıtalım. Bu aşamada ben çok desen göstermeyeceğim. Sadece bir çizik atacağım ekmeğime, düzgün açılabilmesi için. Daha sonraki videolarımda desenleri anlatmaya çalışacağım. Hemen şöyle bir çiziklerini atayım ben.
İstediğiniz şekilde çizikler atabilirsiniz hamura. Ben hızlıca böyle bir şekilde yaptım. Hamurumu döküm tavama alacağım. Bunu fırında beklettim, ben ısıttım. Böyle aldım. Şimdi fırınıma atıyorum. Orayı da tarif etmeye çalışacağım. Şimdi fırının ayarlarından bahsedeyim ben kısaca. Çoğu fırında böyledir diye tahmin ediyorum. Benim fırınım şu an alt üst ızgara ayarında. Fan çalışmıyor. Sadece alt rezistansı ve üst rezistansı çalışıyor. Ekmeğimi ilk attığım fırın sıcaklığı 250 derece. Bunu daha önceden 250 dereceye kadar ısıttığına emin oldum. Ekmeğimi attığım gibi 250 dereceyi 230 dereceye çekiyorum. Hatta 220 dereceye çekiyorum. Ve ekmeğim benim fırınımda en azından böyle ekmeğim pişene kadar bu sıcakta kalacak. Ben hiç oynamayacağım. Şimdi fırın içini göstereyim, orada neler olduğunu. Döküm ızgaramın üstüne şöyle bir elimde alüminyum tencerem var, kullanmadım. Onu kapattım. 20 dakika böyle pişecek. 20 dakika sonra tencereyi alacağım. Onun yerine de fırının en üst rayına bir tane tepsiyi ters çevirip en üstteki rezistansın ekmeği yakmaması için, onu engellemesi için bir tane tepsi koyacağım. 20 dakikada böyle pişecek. Daha sonra ekmeğimizi çıkartacağız. Ekmeğimi fırından çıkarttım. Şu an sıcak. Şöyle test edebiliriz pişip pişmediğini. Şöyle bir ses gelmesi gerekiyor. Soğuması için biraz bekleyeceğiz. Bunu da soğuma telimize alalım. Bunu yapmazsanız alt tarafından buhar yapacağı için ekmeğin alt tabanı gevşeyecektir. O yüzden altı boş bir yüzeye koyarsanız ekmeğin tabanı fırından çıkarttığınız gibi kalır. Şu an kabuğu sert. Bastırdığım zaman böyle taş gibi duruyor. Ama bir 10 dakikaya kendine gelecek. Ekmeğim soğudu. Şöyle bir sesini göstereyim ilk önce. Hala sıcak gerçi ama keselim. Şöyle hemen iç dokusunu göstereyim.
Bence başarılı bir ekmek oldu gibi. Şöyle yandan da göstereyim. Ondan sonra dilimleyip de çekeyim ben.